Gazze, bir yanda masum çocukların çığlıkları, bir yanda suskun dünyanın sessizliği. Ama unutma, Allah asla zalimlere izin vermez. Zulüm sonsuza kadar sürmez. Şuara Suresi iki yüz yirmi yedi. Zulmedenler nasıl bir sona uğrayacaklarını yakında bilecekler. Bugün Gazze yanıyor olabilir. Ama yarın Allah'ın nuru tüm yeryüzünü saracak. Saf Suresi sekizinci ayet. Allah nurunu tamamlayacaktır, kafirler hoşlanmasa da. Evet, karanlık ne kadar büyürse büyüsün, bir kıvılcım bile onu dağıtır. Ve o kıvılcım yakında gelecek. Mehdi aleyhisselam ve İsa aleyhisselam ile adalet yeniden yeryüzüne inecek. Bugün mazlumların duası arşa yükseliyor. Gazze'nin çocukları, ümmetin sabrını temsil ediyor. Ama biz biliyoruz ki, Bakara Suresi yüz elli üçüncü ayet. Hiç şüphesiz zafer, sabredenlerindir. Ve o gün geldiğinde, hiçbir güç Allah'ın hükmünü durduramayacak. Zulüm bitecek, kardeşlik, rahmet ve adalet yeryüzünü kaplayacak. O gün geldiğinde insanlar şöyle diyecek. Mümin Suresi seksen dördüncü ayet. Hamd, bizi zalim kavimden kurtaran Allah'a mahsustur. Gazze yeniden dirilecek, Kudüs özgürlüğe kavuşacak ve dünya, Rabbimizin vaadini görecek. Çünkü Allah'ın sözü haktır. Zafer, daima Allah'ın ve iman edenlerindir. Rabbim, bize sabır ver, bize kolaylık ver ve bizi o kutlu zafere erişenlerden eyle. Amin. Değerli kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.